Öf anne öf, dönüp durma. Başım döndü. Aa!
Aa! Şimdi söyle bakayım. Mazhar seninle kaç kere nikah masasına oturup da evlenmeden kalkmıştı ha?
Aa, benimle mi?
Yok benimle. Aa!
Aa, sizin de değil ki, benimle. Aa, o zaman düşünelim. Düşünelim, düşünelim, düşünelim. Ama ne düşünüyorduk?
Ay.
Ha, buldum. yüz üç kere.
Hmm, yüz üç. Demek tam yüz üç kere ha? yüz üç kere.
Tam yüz üç kere. Ama olsun, Allah'ın hakkı yüz otuz üç.
Önüne baksana yani.
O yüzden benim otuz hakkım daha var. Öyle değil mi Menkıbe Hanım teyze?
Ay sen de sus Reyhan. Annemin kafasını karıştırma.
Karıştırmıyorum ki.
Demek ki seninle tam yüz üç kere nikah masasına oturdu ve evlenmeden kalktı ha?
Evet, tam yüz üç kere. yüz üç kere gelinlik kiraladım. yüz üç kere kiraladığım gelinlik parasıyla da kendime en az iki tane daire satın almıştım.
Bağırma. Biliyorum kızım, biliyorum, biliyorum. Yani senin bu evlilik kurumu için verdiğin mücadele inan ki dünya evlilik tarihine böyle altın harflerle yazılacaktır.
Rahibe olmadığı halde en verimli çağında bir türlü evlendirilemeyen bir kız olarak ben de adımın yirmi iki ayar altın harflerle yazılmasını istiyorum herhalde.
Sen sopa istiyorsun herhalde.
Evet.
Sen karışma. Şimdi şurada biz ciddi bir mesele konuşuyoruz. Yani kendini araya sokuşturmasan duramazsın değil mi? Edepsiz.
Salak. Sana oluyor.
Sen, sen karışma.
Konuşma sen. Özür dilerim anneciğim, Menkıbe Hanım teyze.
Zeynel, Zeynel'im benim biricik aşkım. Herkes senin öldüğünü söylemişti ama ben inanmamıştım.
Yok, bence onlara inansanız iyi olur çünkü en azından ben Zeynel değilim.
Hayır, sen Zeynel'sin. Benim biricik aşkım, dünyadaki tek kocam.
Allah Allah, annemin taktiklerinden biri mi bu acaba?
Şeytan diyor, tut şu kadını İran'ın en işlek caddesine bikiniyle gönder.
Zeynel, Zeynel'im benim. Aşkım, Zeynel'im.
Ay işim fena oldu. Ay, ay, sıkıldım bu Zeynel muhabbetinden. Lütfen evimden çıkıp gider misiniz?
Demek beni istemiyorsun ha?
Hayır.
Yazıklar olsun sana. Herkes senin öldüğünü söylemişti de bir tek ben inanmamıştım. <laughs> Keşke ben ölseydim.
Hoppala hoppa, bu buyur buradan yak.
Aman kov gitsin şu salağı ya. Bir de bununla mı uğraşacağız?
Nasıl kovayım görmüyor musun? Ağlıyor. İşimiz var bununla.
İyi be, bir de ağlıyor diye evlen bari onunla. Üstelik senin adın da Mazhar.
Ah, sadece iş arkadaşlarım bana Mazhar der. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Görmüyor musun? Kötü durumda. Bir de ben kötü davranırsam ayıp olmaz mı? Hadi siz de sakinleşin artık, tamam. Tamam tamam, arada bir bana Zeynel demenize kızmayacağım. Ama ağlamayı kesin artık. Heh, çok güzel oldu, ağlamayı kestiniz. Benim sakinleşin.
Valide Sultan geldi.
Kız kurusu kardeş de geldi.
Diş yaşattığım yer geldi.
Minik kuşum.
Kısacası mahşerin üç cadısı geldi deseydiniz yerinde olurdu.
Hoş geldiniz sevgili aile efradı.
Hoş bulduk minik kuşum. <laughs> Ee, biz de dedik ki belki canı bugün evlenmek falan ister de hani evlenecek kız bulamaz. E, işte o yüzden öyle bir uğrayalım dedik.
Yok be anne, olsa dükkan senin vallahi ama bugün de evlenmeyi düşünmüyorum.
<laughs> Oo, e, bu hanım kız da kim?
Manyağın biri.
Bu kendisi apartmana yeni taşınan komşumuz olur. İsmi de Macide.
Ya eh, inşallah bekardır Macide Hanım kızımız.
Maalesef efendim evliyim ve kocamı da çok seviyorum.
E, ne yapalım, <laughs> sağlık olsun. E, kocanı sevdiğine göre e, iyi bir insandır herhalde.
Evet yanılmadınız. Benim kocam dünyanın en tatlı, en anlayışlı, en hoş kocasıdır. Ben onu çok seviyorum, o da beni çok seviyor. Öyle değil mi Zeynel?
Hoppala yine başladı.
Öldüreceğim ben bunu ya.
Bakın Macide Hanım, birincisi şu kolumu şuradan alayım. İkincisi ben sizin kocanız değilim. Üçüncüsü adım Zeynel değil. Dördüncüsü artık bu iş kabak tadı vermeye başladı.
Beşincisi, burada neler oluyor Allah aşkına ha? Birisi bana anlatsın da ben de bileyim.
Heh, ben anlatayım. Şimdi bu hanımefendi...
Evet ben Zeynel'in yani oğlunuzun eşi oluyorum. En özeti haliyle olay böyle.
Hayır.
Ya, ya e, e, güzel, güzel.
Ah!
Ne, ne güzel, ne güzel. Yalan, yanlış, yalan yanlış. Ee, hanımefendi beni sadece ölen kocasına benzetiyor. Hepsi bu.
Aa, en sonunda ben benzeteceğim, o da o olacak.
Eğer inanmıyorsanız Zeynel'le evlenirken çekilmiş fotoğrafımı göstereyim.
Aa,
Bakın yalan söylüyor muymuşum, söylemiyormuşum.
aa, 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 ay, ay, ayol bu tıpkı Mazhar bu.
Ben de bakacağım, ben de bakacağım, ben de.
İnanılır gibi değil.
İnanılır.
Abimin ikizi gibi.
Ver bakayım şunu, ver bakayım, ver şunu. Bırak abimin ikizimi. Ee, evet, Zeynel Bey'in e, bana benzediğini e, kabul ediyorum ama bu benzerlik beni Zeynel yapmaz. Çünkü sonuçta o Zeynel, ben Mazhar'ım.
Zeynel şakayı kes artık tatlım. Neden kendini zorla mazhar yapmaya çalışıyorsun? Senin ismin Zeynel.
Alçaksınız Mazhar Bey. Demek adınız Zeynel'di. Ha? Allah sizi mahvetsin.
<laughs> Ee, siz o salağa bakmayın Macide Hanım hanım kızım. Ee, e, böyle sizin gibi güzel, aklı başında, olgun birisi varken Mazhar'ımın kendisiyle evleneceğini sanıyor işte. <laughs> Aptal.
Aptal. Ama anneciğim Zeynel'e mazhar deyip durmayın. Yoksa kendini sahiden mazhar sanacak. Değil mi Zeynel'ciğim?
Ay evet, çok haklısınız. Neden abim Zeynel'e Mazhar diyoruz ki? Ona biz de Zeynel diyelim.
Ee, olur, Zeynel diyelim.
Aman evlensin de ben Abdurrazak demeye bile razıyım.
Yine yağmurlar kesiliyor. Ben gidiyorum aşkım. Sen de git ha.
Güle güle ruhum. Yolda dikkatli git. Şerit değiştirirken sinyal ver.
Ee, biliyor musun Macide Hanım kızım, hep böyle senin gibi bir gelinim olsun istemişim.
Buyurun.
Biliyorum efendim. Ben de size ikinci kez iyi bir gelin olmaya
Aa
E, tamam
çalışacağım.
canım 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 canım.
Macide Hanımcığım, şu Zeynel'in resmini siz alın. Ben Zeynel ya da Mazhar olarak e, kaçıyorum. Ha, bu arada Macide Hanım, bu gelin kaynana meselesine kendinizi fazla kaptırmayın. Çünkü ben kesinlikle evlenmeyi düşünmüyorum. Ay. Zeynel gider yani Mazhar gider.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El